Aa, sabah sporu yapalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. <coughs> Eh, bu kadarı yeter. Azı karar, fazlası zarar. Değil mi Bahar'cığım? <laughs> Kahvaltı edelim mi kız? Sen zahmet etme. Çayı ben koyarım. <laughs> Krallar gibisin oğlum Şaban. Bu devirde kim bulmuş beyaz peyniri? Zeytin, zeytin. Hani mi zeytin? Ulan zeytin! Kim derdi ki bir gün seni kavanoz müzesine koyup uzaktan seyredeceğiz, he? Oh, zeytin kokusu! Merak etme kara gözlüm, her şey geçer. Gün olur, gene buluşuruz. Zor buluşuruz. Gazete! Hii, zam! Peynire de zam gelmiş. Kusura bakma arkadaş. Seni de müzeye kaldırıyoruz. Kuru ekmeğe talim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, ne emrettiniz?
214 gram pirinç, 118 gram kuru fasulye, 73,5 gram yağ, 1,5 tane domates.
Ha? Yarım domates olur mu canım?
Bütün domates olur da yarım domates olmaz mı? <laughs>
Olmaz kardeşim, olmaz. Allah Allah! Sen hiç hayatında yarım domates gördün mü?
Gördüm.
Nerede gördün?
Bak nasıl olur göstereyim.
Bu şimdi tam domates. Bu da yarım domates. Ne yapayım? Son zamlardan sonra param bu kadarına yetiyor.
<laughs> Sen kimsin ya?
Yarım domates, aman Şaban! Bir garip Şaban. <laughs> Orta direk Şaban. <laughs>
Dört top daha geldi.
4 top. 10 top önceden vardı. 14 top eder. Toplam. Spor Toto. 13 artı 1. Ah bir bilsem.
Bu sabah çok yorgun görünüyorsun.
Bütün gece ders çalıştım. Bir yandan okul, bir yandan sekreterlik, vallahi canım çıkıyor.
Üniversiteden ayrılınca fabrikayı bırakacak mısın?
Bilemiyorum. Diplomamı alınca herhalde sekreterlikten daha iyi bir iş bulurum.
Bak seninki.
Günaydın.
Merhaba. Ne şeker çocuk değil mi?
Aman, garibin teki, fazla yüz veriyorsun.
Haklısın. Boşuna ümitleniyor zavallı. Benim gönlüm Erkan'da.
Ha, sahi Erkan nerede? Neden işe getirmedi seni?
Atina'da. Bugün Akdeniz Olimpiyatlarında maraton koşacak. Hep dua ettim kazansın diye.
Kardeşim, senin Erkan'ın da yapmadığı spor yok. Her yarışta birinci.
Öyledir. Benim kalbimin şampiyonu olmak kolay mı? Erkek dediğin Erkan gibi olmalı.
Deli kız.
Akdeniz Oyunları maratonun finaliyle kapanmak üzere. Tribünleri dolduran on binlerce seyirci tünelden girecek ilk sporcuya bakıyor. Evet, biz de izliyoruz ve tünelden giren ilk sporcu Yunanlı Dimitri. Zaten bu yılın iyi derecesi 2.16 ile Yunanlı Dimitri'ye aitti. Fakat hemen arkasından ay yıldızlı formayı taşıyan Erkan giriyor. Hem bir gümüş madalya getiriyor ülkemize. Sayın seyirciler, Erkan'ın gümüş madalya kazanması bile bizim için büyük bir başarı. Fakat o ne? Erkan arayı kapatıyor. Hadi Erkan! Hadi! Kapatıyor. Bunca kilometre koştuktan sonra bu performans olağanüstü bir şey.
Bunlar daktilo edilecek. Tamam. Bahar içeride mi? Hanımefendi meşguller, radyodan maratonu dinliyorlar.
Bravo Erkan! Erkan Dimitri'nin hemen arkasında. Erkan mesafeyi kapatıyor.
Bahar, bunlar imzalanacak.
Koşuyor Erkan. Çok düzgün fulelerle koşuyor.
Şşş, sus!
Mesafeyi kapatıyor. Kapattı. Kapattı Erkan Dimitri'ye yetişti, geçiyor. Altın madalyaya koşuyor.
Hadi Erkan!
Hadi Erkan, bir altın madalya mı? Evet.
Yaşasın!
Erkan.
<laughs> Müjde!
Sayın seyirciler, stadyum büyük
Müjde!
Bahar, bunları imzalamadın!
başarısını alkış. Maratonda altın madalya getiriyor Erkan ülkemize.
<laughs> Şaban müjde! Şimdi radyo söyledi. Erkan olimpiyat şampiyonu olmuş. Sevinmedin mi?
Gitseydim ben de olurdu.
Ay çok şekersin.
Şekerim değil mi? <laughs> Hem benim Erkan'dan neyim eksik?
Ama hayatım o Tarzan gibi.
Ben de Tarzan gibiyim. Aa!
Sadece biraz bakımsız Tarzan. Ama göreceksin Erkan'dan daha başarılı olacağım. Erkan ne yaptıysa ben daha iyisini yapacağım. Onun rekorlarını kırmazsam bana da orta direk Şaban demesinler. O kadar.
<laughs> Hiç zannetmiyorum.
Aslanım Erkan, bütün kızlar helal sana! Hey be, ne delikanlı be!
<laughs> Birbirlerine de çok yakışıyorlar Hayri.
Bakayım. <laughs> Allah! Oyna be Gıyasettin amca, oyna!
Oynadık ya!
Şu resme bir de ben bakayım ya! <laughs> Durun bekleyin ya! Oo, bu güzel kıza da böylesi lazım.
Tabii!
Harika!
Ne konuşuyorsun sen be?
Bakma sen bu eşeklere!
Bir şey mi dedik bey amca? Sen kız olsan kime bakarsın? Erkan'a mı yoksa buna mı?
Bana bak, alırım ayağımın altına!
Uyma sen bu itlere! Seni kızdırmak için yapıyorlar!
Siz dalga geçin! Hepiniz göreceksiniz. Bütün rekorları kırmazsam bana da Şabanoğlu Şaban demesinler. Arkadaş al paranı.
Bu ne abi?
Elinin körü, çay parası.
Bir 10 lira daha at abi, çaya zam geldi.
Zam mı? Gene zam mı? Çaya zam geldi. Zama zam. Zamlara zam. Zamlı çay, zama zam.
Alıştıra alıştıra söylesene oğlum.
Ne bileyim amca. Artık zamlara alışmıştır diye düşündüm.
Aferin.
İyi gidiyor.
Devam.
Bastır Erkan! Harika!
Rekor! Erkan rekoru!
Aslan Erkan!
Bravo, çok çok iyiydin Erkan. Tebrikler. Tebrikler. Tebrik ederiz.
Ne olacak? Ben de yaparım. Göreceksin. Antrenör de görecek. Engelli de dünya rekorunu kırmazsam bana da orta direk Şaban demesinler. Biz her gün kasaptan manavdan kaçarken böyle binlerce rekor kırıyoruz. Orta direğiz.
Antrenör efendi, rekor nasıl kırılır seyret! Oh, oh!
Hay Allah! Senden hiçbir şey olmaz oğlum! <laughs>
66 metre. Türkiye rekoru.
Rekor! Aslan Erkan!
Bu da bir şey mi? Ben çekici bir sallasam aya yollarım. Göreceksin. Antrenör efendi!
Ne var?
Antrenör efendi! Bu çekiş nasıl atılırmış bak gör.
Hadi oğlum işine! <laughs> Deli misin be adam? Sen ne yaptığının farkında mısın? Oh!
Kaza geliyorum demez. Bir dahaki sefere daha iyi atacağım. <laughs> Ne gülüyorsun be? Orta direğin sörfü bu kadar olur. Seyret bak şimdi neler yapacağım. Hadi be sörf. Hadi oğlum. Hadi. Ha, hadi. Allah! Senin olduğun yerde, seni görmek isterim inan ki her seherde. Bütün gece sensizdim. Sensizlikle sarhoştum. Sabah rüzgarıyla senin çağrına koştum.
Ben biraz evvel dua ediyordum Tanrı'ya. Güneş çıksa da hemen son verse kıskancaya.
Güneş doğdu ne iyi, sevgilim görüyorum, rüya ile gerçeği aşkımla örüyorum.
Bak tarla kuşu öttü. Uğursuz sesini dinle. Sanki ailemin sesi, nasıl da dolu kinle. Düşmanların bulurlar arkanda kalan izden. Gece örten elini çekti üzerimizden.
Stop! Stop! Çok iyiydiniz, çok iyiydiniz. Tebrikler Kemal'cim. Şimdi diğer planları alalım. <laughs> Hadi çocuklar, elinizi çabuk tutun biraz, hazırlığa başlayın. Göreceksin Kemal'cim, harika bir film olacak. Bütün endişelerin yersiz.
Kemal, Kemal'im benim.
Diyalogları bir geçelim mi?
Pis kaltak! Kemal, Kemal'im!
Böyle Romeo benzeri roller bana göre değil. Şu işi bir düşünsen.
Aa, öyle de komedi olur Kemal'ciğim. Alışılmışın dışında bir şey. Tıpkı taze kan gibi.
Yakın planları almıştın.
Onlar tamam. Şimdi ikilinizi alacağım. Tamam mıyız? Dikkat, provası alıyorum.
Tamam.
Klaketi tutsana.
Aldı mı klaketi?
Hazır mısınız?
Aldı. Hazırız.
Alıyorum. Motor!
Varsın yakalasınlar. İsterlerse öldürsünler. Seven nasıl ölürmüş, utanarak görsünler.
Olamaz, olamaz Kemal'im!
Stop! Stop!
Sen yaşamalısın Kemal! Senin yerine ben öleyim!
Eyvah, gene aynı karı, tutun şunu!
Hayır, hayır! Kendine kıyamazsın Kemal'cim! Hele böyle bir karı için asla! Eğer ölüm mutlaksa bırak da ben öleyim senin uğruna! Kemal! Kemal'im, kendimi intihar ederim sana bir şey olursa!
Bu karı iyice çıldırdı ya!
Defol git be, deli misin?
Kemal'im! Benim Kemal'im!
Ah! En güzel sahneyi berbat etti. Bu karı da nereden musallat oldu? Üçtür başımıza ekşiyor.
Söndür şunu. Sana kaç defadır söyledim yanımda sigara içme diye.
Affedersin Kemal'cim.
Şimdi bir an evvel şu sahneyi çekip bitirelim. Hem çocuklara söyleyin benim arabayı arka sokağa alsınlar. İş bitince kimseye görünmeden sıvışırım.
Olur, olur. Hadi çocuklar başlıyoruz.
Tamam abi.
Herkes yerine.
Tamam hadi çocuklar. Evet.
Kemal'im, öldürme kendini Kemal'im! Benim için, benim aşkım için!
Çekil be kadın, bırak da gideyim ya!
Kıyma kendine Kemal'im!
Aa!
Kemal'im, kendine acımıyorsan bana acı! Ne olur atma kendini! Ben seni seviyorum! Kemal'cim sen çok yaşa, ne olur çok yaşa! Vallahi seni bırakmam, sonra kendine kıyarsın Kemal'cim! Kemal! Kemal! Kemal!
Çattık bu deli karıyla ya!
Benden kurtulacağını sanıyorsan yanılıyorsun! Kemal'cim!
Allah Allah, Allah!
Anladım, sen gene Kemal Sunal'ı görmeye gittin. Vallahi deli bu kız, deli! Gül gül, bu kız da sana benzedi. Sen de Göksel Arsoy'a aşık olup da evde kalmıştın. Bu da 30'unu buldu, hala evde.
Ah Göksel, ah!
Sus Allah'ını seversen, gene başlama. Kız söylesene, gene mi Kemal'i görmeye gittin?
Gittimse gittim.
Vallahi kovacak patronun seni, billahi kovacak, işinden olacaksın sonunda. Ah ah! Hem hiçbir kız erkeğin peşinden koşar mı? Ah ben gençliğimde!
Artık zaman değişti anne.
Ah, değiştiyse değişti. Sende hiç akıl yok mu kız? Sana bakar mı o? Şöhret onda, para desen onda. Elini sallasa ellisi, bütün memleket tapıyor ona.
Ne olursa olsun seviyorum onu.
Seviyormuş, şuna bak! Adam kim bilir senin haline nasıl gülüyordur. Şu yukarıda kalan Ali'nin nesi var? Sanki ikizi. Hem ondan da yakışıklı.
Bırak o üçkağıtçı herifi. Lafını bile duyunca kan beynime çıkıyor.
Kızım nereden çıkardın üçkağıtçılığını? Adam pazarlamacı, ticaret yapıyor, tüccar.
O nasıl ticarettir orasını Allah bilir.
Al Ali'yi, getir yanına koy, anası tanırsa hangisinin oğlu olduğunu bana da Hanife demesinler.
Oo, vakit amma ilerlemiş, amma uyumuşum be. Zehra. Günaydın Zehra Hanım. Bu kıza da kendimizi beğendiremedik. Allah Allah.
Ne oldu kız? Gene mi vazgeçtin işe gitmekten?
Gidiyorum. O münasebetsize rastladım da. Ne olacak? İti an kemiği hazırla.
Nene, ben gidiyorum.
Ha, Osman! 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 Oğlum! Torunumu getirmeyi unutma emi.
Hoppala! Bir torun tutturdun, gidiyorsun. Torun için önce bir kız bulup evlenmem lazım.
Aa, aa. Sen ilk önce torunumu getir... Sonra ben bir kız bulup seni vereceğim.
Nene, ben senin torunun değil miyim? Ne yapacaksın başka torunu Allah aşkına?
Aa, ben torunumun torununu görmek istiyorum. Torununun torununu gören cennete gider Osman.
Nene, nene!
Ne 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 nenesi? Torun benim elle karışır. Osman'ın naynam çıkıta kadar çıkıta kadar naynini Osman naynini nanam tanini ne ya Osman Osman dur oğlum seyirtme dur bak bak ne diyeceğim Osman dur oğlum dur dur.
Ey Allah'ım sen bilirsin ya Rabbi. Eyvallah, eyvallah.
Torunumu akşam ele bir getirme ben sana gösteririm.